Yani öğrenci çıktığında artık şunu söylememeli: bir dilekçe bile yazmayı bilmiyoruz. Yani bu o kadar aslında abes ki böyle bir şey halen söyleniyorsa o zaman hani hukuk öğrenimimiz olması gereken yerin çok gerisinde.
Az önce de aslında benzer bir konuyu konuşmuştuk. Hukuk mantığı, hukuk nosyonu aslında herkesce kullanılan ve dile getirilen kavramlar. Peki sizce bir öğrenci bu hukuk mantığını veya hukuk nosyonunu nasıl özümseyebilir?
Hep aynı şekilde yanıt veriyorum ancak bunu özümsemek için deneyimlemek gerekiyor. Bunun için de bizim hukuk fakültesindeki temel değer önermemizi hayata geçirmek gerekiyor. O da, o da nedir? Bir hukuk fakültesi öğrencisi hukuk fakültesinden mezun olduğu gün itibarıyla prensip olarak şunu başarabilmelidir. Bir hayat olayını hukuki bir olay olarak vasıflandırabilmek, onun değerlendirmeye esas olacak unsurlarını saptayabilmek, daha sonra da pozitif hukuk evreni içerisinden o olaya uygulanacak kuralı çekip alabilmek, o evrenden, o büyük e, kü, kümeden o kuralı tespit edebilmek, son olarak da o kuralı o unsurlara sahip olan olaya uygulayabilmek. Bizim değer önermemiz bu. Yani hukuk eğitiminden beklenen temel bu. Ee, burada da aslında sizin bahsettiğiniz o hukuk mantığı ve hukuk nosyonu devreye giriyor. Yani e, bunu hukuk eğitimini almamış bir kişi yapamıyor ise, hukuk eğitimini almış bir kişi yapabiliyor ise bizim hukuk eğitimi sürecinde e, yine ne yapmamız gerekiyor? Hukukun genel teorisini bir kitabi bilgi olarak değil, uygulamaya dökerek anlatmamız gerekiyor. E, bizim düzenli olarak yaptığımız ve e, hukuk eğitiminde kaliteyi nasıl yükseltebiliriz e, düşüncesiyle iyi uygulama örneklerimizi paylaştığımız toplantılarımız var, H E Y toplantıları. Bunlardan biri de hukuk branşları arasında nasıl bağ kurulabileceğini değerlendirdiğimiz toplantıydı. Orada çok ilginç e, görüşler ortaya çıktı ve şunun e, farkına vardık. Aslında biz e, pedagojik amaçla konuları branşlara ayırıyoruz. E, tabii bizim uzmanlık alanlarımız da belirli branşlarda derine gidebilmek için bir branşın sınırları içerisinde uzmanlaşmak gerekiyor. Ama burada bir şeyi feda ediyoruz. Önümüze bir mesele çıktığında bu bize böyle çöpsüz üzüm gibi sadece belirli bir branş bilgisiyle çözebileceğimiz bir olay olarak gelmiyor. Bunun birçok bileşeni var ve farklı hukuk dallarının bilgisini gerektiriyor.
E, ben sadece bu kısmını çözerim deyip çıkamayız. En azından bir işbirliği yapmamız ve o olayın çözümü için o bilgileri uyumlu bir şekilde bir araya getirebilmemiz gerek. İşte hukuk öğrenimi sırasında öğrencinin bunu da deneyimlemesi gerek. Bu nedenle farklı yöntemler geliştirilmiş, hukuk klinikleri bunlardan biri. Bizde tam olarak bu hukuk klinikleri henüz hiç uygulanmadı. Hukuk klinikleri adı altında bir takım e, sanal e, senaryoların çözümü yapıldı ki bu da çok faydalı ama e, bunun altyapısı oluşturulup gerçekten hukuki yardıma ihtiyaç duyan kişilere tabii ki bir e, sorumluluk e, üstlenmeme kaydıyla e, hukuk öğrencilerinin yardımcı olması, çözüm önermesi şeklinde uygulanan hukuk klinikleri örneğin bu açıdan çok faydalı olabilir. E, Buna benzer yine en azından simülasyon, yani karma pratik çalışmalar, özellikle o hukuk öğreniminin ileriki yıllarında, üçüncü ve dördüncü sınıflarda kurgulanabilir. Böylece e, gerçekten o hukuk mantığının, e, hukuk nosyonunun sahada olmasa bile simülasyonla kazanılması sağlanabilir. Yani öğrenci çıktığında artık şunu söylememeli: bir dilekçe bile yazmayı bilmiyoruz. Yani bu o kadar aslında abes ki böyle bir şey halen söyleniyorsa o zaman hani hukuk öğrenimimiz olması gereken yerin çok gerisinde.
Az önce sık sık hukuk derslerinden bahsettik. Sizce hocam şu anda eğitim almakta olan hukuk öğrencileri derslerin dışında nitelikli bir hukukçu olabilmek için yurt içinde, yurt dışında, akademide veya mahkemede öne çıkabilmek için nelere odaklanmalı?
Öncelikle yabancı dil bilgisini önemsiyorum. Burada da yine aklıma ilk İngilizce geliyor. Çünkü İngilizce kaynak çok ve İngilizcenin sağladığı iletişim olanakları fazla. Bu açıdan öncelikle temel düzeyde olabilir. Daha sonra giderek bu bilgi yazmaya kadar gidebilir. Yani İngilizce yazmaya kadar bunun aşamaları var. E, ve farklı bir dille de düşünebilmek aslında insanın e, düşünce yeteneğini de geliştiriyor. Böyle bir e, ikinci faydası da var. Ama İngilizce ile sınırlı değil. Mümkün olduğu kadar başka diller de işin içine katılabilir. E, bu bir. İki, e, mümkün olduğu kadar e, deneyimleri arttırmak önemli. Deneyimler içinde e, çevrelere girmek önemli. Bunu nasıl yapılabilir? E, örneğin kişi bulunduğu ildeki baroyla daha erkenden temasa geçip onun eğitimlerine, faaliyetlerine göz atmaya başlayabilir. Kendi fakültesinde örneğin topluluklar üzerinden veya e, Diğer fakültelerle, on fakültelerin topluluklarıyla işbirliğine girişerek yaratıcı projelere imza atabilir. Yani üniversite olmanın avantajlarından da yararlanmak gerekiyor. Aslında orada o kadar büyük olanaklar var ki ve e, kişinin kendisini daha donanımlı kılması, geliştirebilmesi için seçenek çok. Yani bir edebiyat fakültesinden tutun da ilahiyat fakültesine kadar e, yani yöntem itibarıyla ve e, farklı bakış açısı kazanmak itibarıyla bir hukukçunun aslında bağ kuramayacağı hiçbir disiplin yok. Mühendislik fakültesiyle nasıl bir bağ kurabilir diyeceksiniz. Benim e, birkaç yılım mühendislik fakültesiyle çok sıkı bağ içerisinde geçti. Çünkü üniversitemizin teknoloji transfer ofisini kurdum, yönettim. E, buluşlar hep oradan geliyordu. O buluşların sanayiye aktarılması gündeme geldiğinde e, oradasınız. Çünkü hukukçu her zaman için toplumsal ilişkileri düzenleyen kişi olduğuna göre e, her yerde hukukçu kendisine yer bulabilir. Yeter ki o bakış açısıyla baksın. Böylece e, kendisine sonsuz genişleme alanı yaratabilir. Bunlar benim ilk anda aklıma gelenler ama özetleyecek olursak e, kendimizi hem dil olarak hem farklı disiplin bilgisi olarak mümkün olduğunca yazılım yüklemek, günümüzün ifadesiyle yani yazılımlarımızı çoğaltmak, bir yandan da arayüzlerimizi çoğaltmak diyebilirim.